Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Mutlu pazarlar, mutlu hafta sonları. Biz güne bugün erken başladık. Ee, Akın erken geldi biliyorsunuz, gececi çalışıyor. Ee, sabahleyin beraber kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra Badesi uyandı. Tabii ben Akın uyumadan bütün yapılması gereken işlerimi hallettim. Bütün evi süpürdüm. Çünkü uyuduğu zaman makine açamıyorum elektrik süpürgesini arkadaşlar. E, çamaşır makinesini çok fazla duymuyor da elektrik süpürgesini çok duyuyor. E, ister istemez haklı tabii. Gece bütün gün uykusuz kalıyor. O da haklı kendine göre. E, makineye üçüncü parti çamaşır attım. Bugün çok çamaşır var. Bahçeye astım. Akın iş kıyafetleri vardı. Onlar yıkandı. Şimdi normal kıyafetler var. Tabii bunları yıkamadan önce normal kıyafetleri bir makine temiz çeviriyorum.
Evet.
Ondan sonra yıkıyorum. Çünkü iş kıyafetleri ne olur ne olmaz. İlk önce bir temizliyorum makineyi arkadaşlar. Şimdi onlar bitti. Onları asacağım. Onun öncesinde ama kendime bir kahve yaptım. Şimdi onu içeceğim. Afiyetle. Öyle. Ben de durumlar böyle. Rutin işlere devam. Azıcık iyileşeyim. Hemen ayağa kalkıyorum iş yapmaya. Bugün bu arada bu üstümdeki üçüncü tişört arkadaşlar. O kadar çok terledim ki. Yani şöyle söyleyeyim. Çok affedersiniz, banyoda yapsanız yine terliyorsunuz, yine terliyorsunuz. Bizim Bartın'ın nemi çok meşhur. Nem yani nem. Sıcaklığı geçtim, nem çok fazla. Böyle sırtınızdan sular akıyor arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi mutfağı toparlayacağım. En sona bıraktım burayı. Ondan sonra yarım kalan rutin işlere devam edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, hazır zaman vakit varken şu çekmece içlerine giriştim. Şu kaşıklı üst bölümü geçen temizlemiştim biliyorsunuz. Şimdi sıra bu gözde. En alt çekmeceyi de temizledim. Aradan çıktı. Burası özellikle çok karışıktı. Burayı ayarlayacağım bir. Ondan sonra da yemek işine koyulacağım.
Merhaba.
Anneciğim ellerini sürme. Daha yeni sildim oraları. Sürme ellerini. Öyle arkadaşlar. İşler bitmiyor ama çok yoruldum. Şöyle robotumun, e, blenderımın, mikserimin uçlarını buraya koydum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şurada da iki tane limonluğum var. Limon sıkacağım daha doğrusu.
Anne.
Şurada da el blenderım var. Elimin altında kullanmış olduklarımı hep bu göze e, şey yaptım arkadaşlar, koydum. Küçük rendelerim falan da var. Onları da alt göze koyacağım, yerleştireceğim. Burası da bu şekilde çok fazla dağınık olmadan yerleştirmiş oldum. Saat bir buçuk oldu. Ben kıyma kavuruyorum arkadaşlar. Anca mutfağa girebildim. Patates yemeği yapacağım. Yanına da bol yeşillikli salata. Yeterli gelir diye düşünüyorum. Birazdan Bade suyla şok markete gideceğiz.
Arkadaşlar.
Oradan da alınacaklarımız var. Orada da görüşürüz bakalım artık. Hangisinden?
Bundan.
Hayır, diğerinden diyordun ya. Sen şundan beğenmiyor muydun?
Hayır.
Bak şundan, şundan istiyordun ya.
Hayır ya. Bundan istiyorum.
O hangisi?
Bunlar mı?
Evet bundan.
Bunlar o kadar güzel değil ki ama Bade bunlar.
Ya bundan istiyorum ya.
Tamam. Şunlar var. Dur anneciğim.
Sticker.
Buradan başka almak istediğimiz bir şey var mı bakalım. İncir var, ceviz var. Evet, Badeci'ye nugget aldık, cips aldık, ekmek aldık.
Anne bana yapboz al.
Ne o?
Yapboz. Yapboz istiyorum.
Ne yapbozuymuş bu bakayım.
Yapboz, zor bebek yapbozu.
Hafıza oyunu diyor bu ama.
Hayır ama.
Anneciğim bu hafıza oyunu diyor. Yapboz değil ki bu.
Hayır bu yapboz.
Hayır.
Hayır bak.
Puzzle bu. elli dört parça diyor.
Tamam bundan alalım.
Ay ama bunların parçalarını bak dökülüyor. Bunlar olmaz. Koy şuraya. Koy. Şunun içine koy onları. Bak hep dökülüyor. Eksik parçalar onların herhalde. Şunun içine koy onu. Gördün mü bak. Şuradan delik o. Bak buradan at içine. Buraya buraya atacağım buraya. At içine. Ah Bade bırak. Gel. Şu tahtaya sakın ha değme, düşer yere bak. Kötü koymuşlar bunu.
Bu sticker. Sticker.
Evet. Sticker'ı ne yapacaksın anneciğim? Alma şunu ya. Gereksiz şeyler alıyorsun ama Bade Su.
Bu ne anne?
Hayır onları alamayız.
Bakacağım bakacağım.
Onlardan var.
Almayacağım bakacağım.
Bade Su bir sürü oyuncağım var kızım. Aa bak burada da var o soluklardan. Çok güzel. Hadi gel.
Bu ne?
Gelir misin? Bir şey değil artık. Hadi bakalım. Allah Allah. Sen de geldiğime geleceğime pişman ediyorsun Bade Su. İki dakika rahat durmuyor. Görüyorsunuz değil mi? İki dakika. Kahvemiz var mıydı bizim?
Tamam hadi.
Bir tane kahve alalım unutmadan. Yedek bulunsun evde. Burada neler varmış? Yeni gelen bir şey var mı bakalım? Bıçaklar var. Anneciğim.
Ya bakıyorum anne ya.
Bade koyar mısın onları?
Bakıyorum.
Her gün geldiğin şeylere bakıyorsun. Farkında mısın? Kavanozlar var. on bir doksan beş. Evde bir sürü kavanoz var Allah'ım.
Anne şuna bak Elsa gibi.
Evet anneciğim koy onu oraya hadi.
Tamam geliyorum.
Bakalım başka neler varmış.
Anne bak senin için ne buldum.
Ne buldun anneciğim?
Senin için ne buldum.
Bunu ne yapayım anneciğim ben? Bir sürü saklama kabımız var bizim. Of Bade. Şu yağdanlıkların altına ahşap, şöyle kare tahta gibi şeylerden olsaydı alacaktım.
Anne bana emzik al. Bana emzik al.
Çünkü yağ oluyor çünkü. Hayır anneciğim o bebekler için. Ay Badeciğim seninle çekim yapmak ne kadar zor. Şurada pancar turşusu var mıymış? Geçen Akın soruyordu bana.
Anne benim şeyimin erkek şeyinden.
Pancar turşusu yok. Salatalık turşusu var.
Bak.
Oh Allah'ım Allah'ım. Evde bir sürü turşumuz var. Annem sağ olsun kurmuştu. Evet arkadaşlar, şoka gidip geldik. Vallahi gittiğime gideceğime pişman yedim. Zaten Badesuyla şoka gitmek ayrı bir cumhuriyet ama neden derseniz sırtımdan su aktı. İnanılmaz bir sıcak var. Keşke çıkmasaydım ama çıkmak zorunda kaldım. Hemen şöyle aldıklarımı göstereyim. İki tane ekmek aldım. Her gün taze alıyoruz. O yüzden fazla almadım. Bir tane şöyle Türk kahvesi aldım. Yedek bulunduruyorum biliyorsunuz. Badeci'ye şimdi yapacağım bunu. Nugget istedi. Bir tane nugget aldım. Şöyle iki tane bir buçuk litrelik su aldım. beş litre taşıyamam diye. Çünkü bade var, poşetler var. İki tane bundan aldım. Hatta bir tanesini de dayadım şimdi telefonu. O yüzden kaldırıp gösteremiyorum size. Sonra Badecik kendine yara bandı aldı. Ne yapacaksa yaraları varmış, ona yapıştıracakmış. Sonra kendine bir tane ne aldı? Dondurma aldı. Her zamanki gibi.
Bir de sticker.
Bir tane de sticker beğendi. Sticker aldı.
Bir tane de cips.
Bunu da akşam yemek için cips aldı bir tane arkadaşlar.
Yara bandım.
Aldıklarımız bu kadar işte. Hep abur cubur ıvır zıvır. Şimdi şunları bir yerleştireyim. Hemen Badeciğin karnını doyurmam lazım. Sonra hemen patates yemeğini yapmam lazım. Yemeğimi göstereyim hemen size. Kaşığım nerede benim? Bakın. Mis gibi patates yemeği. Bol kıymalı. Bir de yanına yeşillikli salata yapacağım. Yemeğim hazır arkadaşlar.